Kıymetli Büyük Liman Gazeteciler Cemiyeti üyeleri, başkanı ve üyeleri, kıymetli cemiyet mensuplarımız, <clears throat> evvel emirde şahsım, şu anda huzurlarınızda bulunan muhterem heyetimiz ve bütün Tonya halkı adına hepinizi ve sizin üzerinizden bütün halkımızı saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Sizlere görevlerinizde başarılar diliyorum. Bu basın toplantımızın da ülkemiz için, Büyük Liman Havzamız için, Tonya'mız için ve bütün bu saydığım değerlerimizin istikbali için hayırlara ve güzelliklere vesile olmasını diliyorum. Bu basın toplantısı aracılığıyla bizleri, düşüncelerimizi, taleplerimizi, duygularımızı, davetimizi Büyük Liman Havzamıza ve bütün ülkemize intikal ettirme zahmetinde bulunacağınız için sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah yirmi dört Ağustos Cumartesi günü ve yirmi beş Ağustos Pazar günü iki gün olmak üzere Tonya Tereyağı Kültür ve Sanat Festivalimizin yirmi birincisini icra etmiş olacağız. Bir zamanlar şehit, şehitlerimizin olması sebebiyle ki kendilerine, bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Daha sonra da pandemi sebebiyle iki defa festivalimiz yapılamadı. Eğer onlar da icra edilmiş olsaydı bugün bu festivalde yirmi üçüncü festivalimizi yapacaktık. Ancak ikisi yapılmadığı için Cumartesi, Pazar yirmi dört yirmi beş Ağustos'ta yirmi birinci Tonya Tereyağı Kültür ve Sanat Festivalimizi sizlerle, halkımızla birlikte inşallah misafirlerimizle birlikte en başarılı şekilde icra edeceğiz. Tabii ki festivalimizi icra etmekteki amacımız ki Tonya Tereyağı Kültür ve Sanat Festivali yirmi birincisi yapılmakla geleneksel hale gelmiştir ve tabanına oturmuştur. İnşallah bundan sonra nice yıllar varlığımız devam ettiği müddetçe ki varlığımızın sonsuza dek, kıyamete dek devam etmesini diliyorum. Bu festivalin bizlerin dün olduğu gibi, bugün olacağı gibi yarın da birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, öncelikle Tonya halkımızın ve Büyük Liman halkımızın, daha sonra da çevre ilçelerden teşrif edecek misafirlerimizin ve ülkemizin bütün köşelerinden teşrif edecek misafirlerimizin güzel, hoş vakit geçirip Değerlerimizin, ki bu arada kadim Tonya tereyağı değerimizin, folklor değerlerimizin, kültür değerlerimizin bir daha hatırlatılması, bir daha hafızaların tazelenmesi yönüyle bu festivalin ben başarılı olmasını ve inşallah güzel sonuçlar vermesini diliyorum. Amacımız bu saydığım çok değerli çevrelerin Tonya'mızla bir daha bir araya gelip öncelikle birlik, beraberlik, kardeşlik duygularının bir daha yaşanmış olması, Tonya'mızın bir daha ziyaret edilmiş olması, Tonya'mızın ziyaretiyle Tonya'mızın, Tonya'mızın değerlerinin bir daha hafızalarda tazelenmiş olmasıdır. Bu arada insanlarımızın eğlenmeye, dinlenmeye ve ortak günlerde ortak anılar oluşturmaya sosyal ve psikolojik ihtiyacı vardır. Tonya Kültür, Tereyağı Kültür ve Sanat Festivalimiz aynı zamanda diğer şenliklerimizin daha da ötesinde, daha da üzerinde bu ihtiyaca vermektedir. Bugüne kadar festivallerimiz Allah'a şükürler olsun gayet güzel huzur, birlik, beraberlik ve coşku ortamıyla icra edilmiştir. Eminim ki bütün hazırlıklarımızı yaptık, davetlerimizde bulunduk. Şu anda sizin aracılığınızla yine bir daha bütün halkımızı, bütün milletimizi misafir olarak Tonya'mıza davet etmekle yirmi birinci festivalimizin de huzur içerisinde, güven içerisinde iştirak eden misafirlerimizin iyi ki geldim, dinlendim, gördüm, bir daha Tonya'mızı olumlu yönüyle çevremizi, kültürümüzü, sanatımızı, kıymetlerimizi olumlu yönde değerlendirdim diyerek ayrılacağı bir konseptte festivalimizi gerçekleştirmek için bütün hazırlıklarımızı yaptık. Sanatçılarımızın tercihinde özellikle yerel e, sanatçılarımızın tercih edilmesine özen gösterdik ki zaten davetiyelerimizde sanatçılarımızın e, resimleriyle isimleri bulunmakla birlikte ben yine buradan birinci gün cumartesi günü Ayhan Oğuz Tonyalı bir sanatçımız, Filiz Karadeniz Tonyalı bir sanatçımız, Neşet Aydın Tonyalı bilinen bir sanatçımız, Kurtuluş Eyübil Tirebollu bir sanatçımız, Ali Tedik Görele bir sanatçımız, Ali Alkurt Şalpazarlı bir sanatçımız ve pazar günü de Mesut Maşaroğlu Tonyalı bir sanatçımız, Batuhan Turan Şalpazarlı bir sanatçımız, Umut Berberoğlu Tonyalı bir sanatçımız, Efe Karagüzel Tonyalı bir sanatçımız ve Zeynep Başkan yine bilinen Tonyalı bir sanatçımız olmak üzere sanatçılarımızın mümkün mertebe çevremizden e, tedarik temin edilmesine özen gösterdik.
Tabii e, bazen şu tür beklenti ve eleştirilerle muhatap oluyoruz ki bunu da buradan açıklamak durumunda kalayım. Bu tür etkinliklerin organizasyonu şekil, emek itibariyle zor olmakla birlikte finans itibariyle de çok kolay değildir. Hele hele günümüzde fiyat dalgalanmalarının çok yorucu bir mahiyette tezahür etmesiyle, sanatçılarımızın da talep ettikleri bedellerin yükselmesiyle bu konuda e, mümkün mertebe e, gücümüzün yetebileceği, e, elimizin yetebileceği sanatçılarımızın e, tedarik edilmesine de e, özen gösterdik. Zira her emeğin, sanat emeğinin ve her emeğin bir karşılığı var. Aldığımız sanat emeğinin karşılığını vermemek gibi bir durumla karşılaşmak söz konusu olmayacağı için ayağımızı yorganımıza göre uzatarak sağ olsunlar sanatçılarımızla gerekli görüşmeleri yapıp ayağımızı yorganımıza göre uzatmak üzere tercihlerde bulunmaya çalıştık. Hazırlıklarımız yapılmıştır. Şu anda duyurularımız da mümkün mertebe yapılmıştır. Bugün burada inşallah, yarın da Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nde bir basın toplantısı yaparak nihai ve en etkin, en önemli duyurumuzu ve davetimizi sizlerin aracılığıyla halkımıza arz etmiş olacağız. Bütün halkımızı, özellikle Büyük Liman Havzası halkımız olmak üzere bütün halkımıza sizlerin aracılığıyla buradan Tonya Belediye Başkanı sıfatıyla ve festival efendim komitesinin bir üyesi olarak Tonya'mıza yirmi dört yirmi beş Ağustos e, Tonya Tereyağı Kültür ve Sanat Festivali'ne canı gönülden davet ediyorum. Hepsi bizim en kıymetli misafirimiz olacak. Festival e, komitemiz Tonya Kaymakamımızın başkanlığında Tonya Belediyesi'ni temsilen ben, Tonyalılar efendim Derneği'ni temsilen şu anda e, Hacı Bayraktar hocamız, e, Tonya e, Süt Fabrikası ve Tonya Esnaf ve Sanatkarlar e, Derneği Başkanı olmak üzere beş kişiden müteşekkil. E, şu anda Milli Eğitim ki festival sürecinde önemli e, bir e, görev e, üstlenen ve e, önemli işler ortaya koymak durumunda olan Milli Eğitim camiamızı temsilen de Milli Eğitim efendim, Tonya İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz aramızda. Yine e, meclis üyelerimizle birlikte zaten e, yürütme icraatı e, meclis üyelerimizle e, belediyemiz çalışanlarla birlikte e, icra etmekte e, icra etmekteyiz. Şu anda huzurlarınızda da yine e, bu arkadaşlarımızla birlikte bulunmuş oluyoruz. Festivalimizin e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, sizlere e, teşekkür ediyorum.